Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ilk G T A videomu çekiyorum arkadaşlar. Bugün size garajımı göstereceğim. Garaj satın almayı göstereceğim ama bunun için em, Michael'ın evine basma görevini çoktan geçip sonraki görevleri de geçmeniz lazım. Bu garajı satın alabilmek için. Arkadaşlar ben size şimdi kendi garajımı göstereceğim. Öncelikle bir araba bulmam lazım. Taksi, taksi, taksi. İn, in, in. Silah çekeyim, korkacak. Silah çektim az önce, kaçtı. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir silah daha çekeyim. Bakalım adam korkudan ne yapacak. Diğerine geç. Silah. Değiştiremiyorum. Ne yapıyorsun sen? Üçe bir mi? Canım az kaldı. Ölmek üzereyim. Polis çağırıyor bir de. Canım bayağı az. Garajı göstermeden zorbalara denk geldik. Neyse, doluyor yavaş da olsa. Şimdi garajı işaretleyelim buradan. Arkadaşlar ev garajı başka. Biz lüks arabaların olduğu garajdan bahsediyoruz. Yoksa ev garajı ne ki? Lüks arabaların olduğu garajda benim Lamborghini ile Ferrari karışımı bir arabam var. Yalnız çok pahalı araba. Kırmızı renk aldım ben.
Buradan sola dönüyoruz. Buradan sağa dönüyoruz. Ve burası... Aa, polisler de gelmiş, ne güzel. Ben şimdi bunlara bilerek öleceğim canım da olsun diye. Yakalandın. Lamborghini ile Ferrari karışımı arabama ateş etmedin ya, o bana yeter. Arkadaşlar arabalar yenileniyor mu onu ben bilmiyorum. İşte ondan garajın içine girmeye korktum. Çünkü araba acayip pahalı. Dur dur, taksi taksi taksi. Şimdi böyle külüstür arabalara ihtiyacım yok benim. İyi bir araba alacağım. Mesela bu oyunun size ev garajına bedava verdiği araba. Bu tüm oyunculara bedava veriliyor. Arkası böyle miydi hatırlamıyorum. Şimdi işaretle. İşaretlemiyor. Tamam. Hazır gelmişken kendimize de bir kıyafet alalım. Ben bir kıyafet alacağım da. Bura kıyafet yeri değilmiş. Kıyafet yeri zannettim. Benim araba nerede? Hı, tamam. Merhaba arkadaşlar. Sigara içmek kötü bir şey biliyorsunuz değil mi? Ya niye koşamıyorum? Havaya yumruk atıyor bizim Frank ya. Diğeri de kaçıyor. Sert yumruk atıyormuşum değil mi? Arabayı ne zaman sonra çalıştıracağım? Arkadaşlar şu garaja gidebilseydik.
Arkadaşlar şimdi Emir oynuyor.
Arkadaşlar. Ee,
Evet ben kapattım.
arkadaşlar. Şimdi e, e, şuraya park edelim. Garaja geldik. Ga
Emir ben internetten şu arabayı satayım.
e, buraya girdik. Ömer, satın almayı öğret bana.
Bak.
Ömer hadi.
Bekle, şunu satın almak için borç yapayım.
Para yok mu?
Em, Zentorno kadar yok.
Ee, şimdi aşağı iniyor Ömer.
Eksi on iki var.
Hadi Ömer ya.
Bekle. Ne?
Eksi on iki olsun.
Eksi on iki var zaten.
Eksi on iki olsun. Buydu.
Sonuna kadar çıkart.
Sonuna kadar çıkartıyor. <laughs> Confirm continue.
Aa, paramız gitti. Şimdi dört bin dört yüz kırk lira mı alacağım ekstradan? Niye bu kadar az para kazandırdı bu bana? Şimdi
Bütün banka hesabını alsana. <laughs>
onun için kırmızıları almam lazım. Onların da nasıl alındığını bilmiyorum.
Ömer hadi ya.
Şans işi.
Hatta alma alma tamam.
Araba satın alacağım.
Görsene.
Arkadaşlar ben Rolls Royce var burada. Arkadaşlar ben hangi arabayı alayım? Bunu alacağım. Bunun sarısını. Kırmızı mı sarı mı? Sarı olsun hadi. Satın alma başarısız diyor. Sarı satın al. Niye satın alma başarısız diyor. Param kaç tane var bizim? Ha beş yüz binimiz yok. Hepsini bu arabaya harcadım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben devam ediyorum. Of, Ömer ne araba ışınlamış be. Aa, görev miydi bu? Görev miydi Ömer bu?
Hayır.
Arabaya binmek ha.
Lamborghini'mi beğendim.
Tamam.
Emir hasar aldırtma sakın arabaya.
Niye?
Çok pahalı. Bir daha alama.
Oha. <laughs>
Emir bir buraya park etsene. Bir daha garaja git.
Bırak. Niye?
Garajda yenileniyor mu diye bakacağım. Yenilenmiyorsa sakın çarpma.
O zaman buraya niye park ediyorum? Garajın önüne park edeyim.
Hayır o zaman olmaz garaja yakın olduğunda. Bir garajdan epey uzağa git.
Epey. Şura.
Bayağı. Orada uzak mı?
Aman bura.
Ya uzak mı bu?
Nereye gideyim?
Sağa dön buradan.
Diğer şehre mi gideyim?
Buradan sağa dön, sağa dön, sağa dön. Dümdüz, dümdüz. Yol bitene kadar dümdüz git, sonra bir daha sağ. Dümdüz, dümdüz. Tamam, buradan ileri git.
Tövbe.
Yolun sonunda sağa dön.
Ben buranın yolunu nereden bulacağım?
Haritadan işaretleriz. Emir geç bunları, geç, çarpma ama. Ya sağlasana.
Çarpmadan nasıl geçebilirim?
Böyle.
Aa, şuraya çarpıyorum bak.
Ya boş ver, git git git.
Adam bana çarpıyordu.
Sağa dön.
Nereye?
Emir adam kavga çıkartacak. Sağı bilmiyor musun? Şimdi sola dön, şu içeri gir. Geri. Şu sağa dön.
Tövbe. <laughs>
İçeri gir. Otopark bura. Bir yere çarpmadan park.
Aşağı park edelim.
Büyük ihtimalle ışınlanmıyor. Tamam. Şimdi garaja git.
Dur azıcık daha geriye alayım.
Hayır yeter.
Çarptıracak kadar değil herhalde.
Yeter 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 yeter.
Tamam.
Şimdi şu minibüsü çal.
Haritadan.
Yakın mısın? O kadar da uzak değilsin. Şura. Haritaya tıkla.
Bir saniye.
Şuradan.
Hı.
Tamam.
Tamam.
Şimdi sola dön. Minibüsü çal.
Ha doğru. Ya minibüs çalmayayım. Şunu çal. O beyaz bir araba var orada. Hayır. Aman boş ver. <laughs> Şuraya dönüyoruz doğru ya. Abarttım azıcık.
Sola dön.
Biliyorum biliyorum haritadan gidiyor. Tamam gördüm.
Dümdüz, dümdüz, dümdüz.
Şunu
Düz, düz, düz. Drift.
Allah.
Düşmanların geldi. Seninle çatışmak istiyorum. Ama çatışma.
Düşmanlarım
Sola dön.
gördüm.
Garaja gir, garaja gir, girince güvende olacaksın. Park et buraya.
Huhu.
Şimdi garaja gir.
Kalk kalk. Yürüyüşüm şekil önümden geç. Enter.
İnşallah geri geliyordu.
Hayır.
Gelmiyor. O zaman em, bizim bu arabalar süs olarak dursun.
Gene
Ömer git.
Arkadaşlar. Şimdi park edilmiş olarak gördük benim arabayı. Ama hala kırık.
Yo hasarsız.
Aa, ben nereden bulacağım şimdi otoparkı?
Emir hafızanda canlandırmaya çalış. Ben biliyorum biliyorum. Düz git.
Ee, şuradan gidiyorduk.
Sola dön.
Şura. Ha tamam. Şu dümdüz.
Dümdüz cadde bitene kadar git.
Ha bura.
Sağa dön.
Allah. Araba yamuk yumuk oldu. Şimdi şuraydı. Tamam. Arabayı gene eski yerine.
Araba yok.
Araba çalmışlar.
Arabayı çalmışlar. Otoparka git. Otoparka git.
Neydi? Otoparka?
Bizim garaja işte.
Bir saniye. Buraya bir yerler koymuş olmasın? Telefonu niye çekiyorsun?
Polisi arıyor.
<laughs> Oo adamın
Aa, para düştü adamla.
intikam. Var ya kesin bu çaldı ha.
O çaldıysa arabayı şu an sürüyor. Yok işte Emir ya. Garaja git. Biz niye böyle bir şey denemeye kalkıştık?
Sen denemeye kalkıştın. Güzel arabam şekil ha. Arabam şekil. Aa üstte park etmiş olma.
Ya yok. Sağa dön.
Ef ya. Şekil kardeşim.
O kadar Lamborghini çalmışlar. Aa, of. Neden?
Ağır çekeyim. <laughs> Ya.
Ağır çekim al. Tam birine çarpacakken ağır çekimi alırsan sollayabilirsin.
Hadi al. Ya alsana.
Ya sen alsana.
Sen al. Sen alacaktın.
Al dedim ben sana.
Al. Sen alacaksın. Sen alacaksın.
Alacağım demedim.
Dur bir saniye şu. Çarpacağım. Uy.
Sen sağa dönmedin ki.
Uy. Grubun üstüne çıkmıştım. Sen gördün mü? Hayır.
Evet.
Kapat.
Evet.
Hayır.
Allah, iyi ki kapat. Allah. Sonra garajımızda oluyor.
O zaman var ya ne sevinirim. Yok diyorum.
Ben de yok diyorum. Yok, evet. Evet, yok. Yok. Tertemiz garaj.
Şimdi yeni bir araba al.
<laughs> Hayır, ben alayım. Ben alayım. Ben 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 alayım.
Ya ben araba alma yerini açacağım.
Tamam sen aç, ben alayım.
İnternet. Şimdi kaç para?
Şey al, şunu al. O zaman şey. Şunu al Altay'ın.
Motosiklet yetmiyor para. Emir yüz binlik bir araba seçeceksin.
Altay'ın.
Bunlar bir milyon para.
Altay'ın sene.
Daha alt yok.
Ay üstte üstte.
Bekle. Araba markaları.
Hayır Ömer ya. Onlar bu arabalarda olan markalar.
Motosiklet alabiliriz. Bunu alabiliriz.
Yok. Yok.
Bak.
Şunu istiyorum ben.
Emir bunu önceki paramla da alamazdım.
O zaman şunu istiyorum. Üste git. Ha, ver bir dakika. Ben alacağımı göstereyim.
Yetmiyor bana. Ya bir tek şunlara yetiyor. Bu ikisine yetiyor bir tek.
Ya he he.
Evet yüz bin liramız var.
Tamam o zaman geç. Üste git şu motoru. Hatta şunu al, şunu şunu.
Emir.
Tamam hadi motora. Motorla çarpma ihtimalim daha yüksek.
Hangi renk? Motoru sürmeyeceğiz. Sadece süs bunlar. Bence para biriktirek.
Niye? Niye süs?
Çünkü ne oldu? Ne gördük?
Ama arabayı bırakınca oluyordu.
Ee, bana ne?
Garaja bırakacağım motoru.
Tamam.
Motoru al. Şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Bir tane araba çaldık diyelim ya.
Hmm.
Onu garaja koyabiliyor muyuz?
Evet.
Harbi mi?
Evet.
Hayır ki. Sıfır mermim var. Ömer hadi bana bak. Adam seni güzel ezdi ha. Aa silah.
Aa, çatışma çıktı.
Aa düşmanları.
Bin kaç?
Şimdi sizin işiniz bitmedi.
Öldün öldün öldün. Kapı gitti. Emir bu canla kurtuldun.
<laughs>
Berbere gitsene, sağa dön.
Yok.
Ya Emir.
Ben kaçıyorum ilk başta. Dur.
Ya berberi kaybedeceğiz.
Ya berberi haritadan da buluruz.
Ya tamam yeter.
Şunu alayım. Yeni bir araba daha alayım. Düzgün bir araba bulayım.
Tuk.
Bu mu? Allah Allah.
Hayır diğeri şu.
Şu mu?
Evet.
Kesinlikle tok.
Evet.
Aynen.
Emir yarış arabası vardı arkamızda.
Aynen.
Ya gitti ya.
Salla. Hiçbir yerde bir şey.
Gitti gitti.
Ya he he. Treni bekleyeceğim. Aa geliyor.
Aynen gel. Aa gel. Hangi gay?
Trenin arabayı patlatıyor.
Aşağı git.
Aşağı gidiyor. Arabayla trenin yanına gideceğim. Nasıl aşağı gitti be?
Ha şura.
He.
Sen de git.
Trenden hızlıyız en azından.
Yo ben nasıl dün yakalayamadım treni de.
Çünkü minibüstü.
Yo değil.
Ha gene yukarı çıktı. Ha çıkmıyor. Arabanın yanı yamuldu. Tren nerede? Ha bak gördüm. Burada sesini.
Wow. Buradaysa sesini aç. Ne yapıyorsun lan? Wow.
Hmm.
Çıkak araba.
Aa, arabayı da patlatacak ya.
Ama biz göremedik.
En azından yani.
Şimdi garaja bak.
Aynen garajda olur.
Ya bir bak.
Garaj. Tamam. Allah. Ne yapıyorsun kardeşim sen?
Evet arkadaşlar bu video bu kadardı.
Hayır bir saniye bir saniye bir saniye. Ne yapıyorsun kardeşim? Neredesin sen? Kaçıyor bir de. Bak.
Emir para gidiyor, ölme.
Ne yapıyorsun kardeşim sen? Kolum çıktı. Gel la. Gel oğlum.
Evet arkadaşlar bu video bu kadardı.
Bir saniye bir saniye yüzüme bakacağım.
Lütfen alttan abone olup videomuzu beğenin ve yorum kısmından ilk olup oradaki
Oradaki küçük çona arkadaşlar. Böyle. Bir saniye. Arkadaşlar. Küçük çona böyle yumruk at. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Güzel oluyor mu? Bununla.